Efendim son iki gündür veya üç gündür tam hatırlamıyorum. Video atmıyorum. Bunun sebebi yaşadığım bir tık e, psikolojik diyelim sorunlar. Onları halletmeye çalışıyorum. Yani aslında bunu anılar videosunu anlasam daha mantıklı olur ya. Ben bugün dört beş dakikalık bir anılar videosu çekeceğim. Size atarım o zaman. Vay, senin de ekran görüntüsü yapmaya karar verdim. <laughs> Kusura bakma karşım. Biz en son bunlardan özür diledik. Asiril ile şimdi sevmiyorum ama yani. Yok yok. Hey perversin ama ata değilim. Hı. Hı. Ne? Aha yarın Rajari'ye gidiyoruz, çok güzel. Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız? Benim sorduğum sorgunluk şu an o yani. Size o yüzden anılar videosunda her şeyi anlatacağım aslında. Ama ne? K ne? Abi ya kral deme arıyor, evlilik teklif edersin. Lan bir dakika, Delia'ya da aşık olabilir. Gerçi Delia Kral Özer'e mi aşıktı? Delia senin ben... Neyse. Ay dur. Bir dakika pardon. <laughs> Kıyafet giyeceğimizi anlamadım iki saniye. Dediğim gibi şu aralar psikolojik durumlar yaşıyorum. Evet bu bir bahane değil ama şu an yani böyle bir durumdayım. O yüzden sizden çok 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 özür dilerim. Video atamadığım için falan. Aslında anılar videosunu size daha çok anlatabilirim. O yüzden yeni bir seri yapacağım. Kendi anılarımı anlatacağım. Kendi itiraflarımı anlatacağım. İtiraflar serisi de onun için olacak. Daha rahat ederiz diye düşünüyorum. Öncelikle bu olmaz. Deri rahat etsiz eder. Net kaşınır. Bu gene idare eder gibi. Aa oğlum lan. Delia'nın gidişi bize çok kötü koymuş, farkında mısınız? Yok artık oğlum ya. Yapmam o kadar eğici bir şey. Gel. Çok da iyiyim. Aa! Yerim ben bunları. Allah'ım yarabbim ya. Şu an moralim bozukken bile seviniyorlar insanın gerekli gereksiz. Ay. Sakın burada yapmayın bu işi. Millet dışarıda. Hem muhabbet kuşları. Aşk kuşları aşkım. Hepimiz hazırız. Haydi gidelim. Duygusal konuşmaya yolculuk için. Aynen.
Aa, şerefsiz. Dinlemişler la bizi. Bu arada milleti dinlemek ayıp. O sırada ben. Herkes dinlerim oyunda. Bir hafta mı? Hayır. Asla duymuyorsun ki zaten. Kamp kurmayın. Başımıza net bir şey gelecek, harika. Kesin başımıza bir şey gelecek. Ben dedim. Ben dedim ama ben dedim ama ona koyayım. Ben dedim başımıza net bir şey gelecek. Abi siz her seferinde dinlenelim. Yok o bu şu her seferinde başınıza bir bok geliyor ya. Durun bir yerinizde. Of, ne oldu? Seal. İşte Atatürk. Ulan dua et şu an. Şu an bir sik yapamıyorum. O yüzden ben bir kraliçe olayım, bak senin ağzına sıçacağım. İlk bir şey mi? Konservelerinden daha çok bundan nefret ediyorum. Ananın amı gibiyim. Ananın amı gibiyim. Siktir git şuradan. Orospunun doğru. Bu da ne arıyorsun? Ben bunları alır domaltı domaltı tüm şehrin gözü önünde siktirmezsem bana da evin seyredemezsem o X halde alacağım. O kraliçe Magalis, bu gerizekalı kızı, bu hepsini idam ettireceğim lan. Sırf inadına lan, sırf gıcıklığına. Ayşe'deki de senin de kafan gidecek. Heh, gerizekalı. Oy! <laughs> That's my girl baby. Yarrak. Kimse zaten. Ne istiyorsun? <laughs> Rafur. Ellere az olmuş.
Şimdi bunu alır sizin kıçınıza da sokarım. Hı. Kafana atmadığıma da şükret. Yok lan. Hiçbir şey olmaz aşkım. En fazla birkaç saat acır ya. Siktirip gidecek misin yoksa seni kendi ellerimle mi öldüreyim? Emin misin? Evet. Bir tık öyle geliyor, doğru. <laughs> Ben savaşırım. Yo. Aa lan. Bir şey söyleyeceğim. Ben sahneye devam edeyim. Sahneye atlayalım mı? Bir, bir, bir halt öğreniriz dur. Bir şey öğreniriz belki. <laughs> Ben bir o tahta geçersem senin o tahtın da zaten yerle bir olacak aşkım. O tahtını da alacağım, senin o sikik tahtını da alacağım. Anlam nasıl sikerim seni? Oh. Ne oluyor lan şu an? Aa, üstümüzü başımızı yırtıyorlar be. Hay sakın. Ne oldu lan? Lan senin adın niye o ne? Aşkım o ne niye? O one. <laughs> Bir. Aşkım bir anladı bir. Aşkım. La doğru ya bu. Neydi lan onun adı? Bu hakim Vigor'du galiba, adını yanlış hatırlamıyorum. O adam bizi izliyordu değil mi? Çok şükür, Allah razı olsun be reis. Vallahi sen ne olmasan hani yarrağı da yiyecektik. İsimden fazlasını biliyorum. Hmm. Anla mı? Oo, isimsiz. Hayır! Lan! Bu ne aşağılık bir iş. İzinsiz giriş yapan sizler. Oğlum o nasıl bir cümle lan? O nasıl bir cümle? <laughs> Muhafız! Muhafız! Oy! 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 Göt mü oldu? Ne oldu? Altına mı sıçtın? Ağzın. Halledin onları. Nasıl götü kırık? <laughs> Şu an arkadaşlar X A Prens'inin götü titriyor. Gördüğünüz üzere. Aynen. Bunlar birbirine topraklarına giremiyorlar değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Ya siktirip gideceksin ya da yok. Önceki kafanı kestiğinde çok güzel güzelim diyeceksin sen. Şimdi siktir git. Açık değil değil mi bu? Ha. <laughs> Oğlum pis mi bu seni? Ha. Şimdi siktir git şunu. Sen gidin. Yo. <laughs> Pişman olamayacak. Yürü sen de. Hı. Bir şey söyleyeceğim. Raja elinin kralı iyi yönetiyor ha. Öbürlerine göre iyi yönetiyor. Hele iki saate göre, Trespia'ya göre seksen kat daha iyi yönetiyor. Adı Van. Adı o ne? O ne? <laughs> Kız o ne? <laughs> Adı bir bu arada arkadaşlar. O ne değil. Bu e, oyun yanlışlıkla çevre kısmı bok gibi ilerlediği için. Dur kız. Ay kıyafeti değiştiremiyoruz ki. Kaldık böyle. Kız kıyafet verin lan şunlara. Bir götümüz başımızı düzeltek be. Ya çok güzel yoluna gidiyor Reynolds. Ya Reis çok güzel yoluna gidiyor. Çok güzel yoluna gidiyor. Vallahi az önce sanki hasiktir. Oo, bayağı büyükmüş la bu. Buraya nasıl giriyorlar lan? Ellerinin peki güzelliği.
Yok. Eğer o gerizekalı şeyi vermezse dilekçeleri sikerim ben onu. Aa, bu asansör mü? Kız. Ha, doğru, bundan zamanında telefon yoktu değil mi? Pardon. Abi çok yüksek değil mi? Biraz fazla yüksek. Ay. Rabbim sana ismi selam. Aman aman aman. Aa! Kız sus be. Lan bunun tipi değişmiş. Heh, Allah razı olsun. Babim ne haber be sen daha az. Oğlum sen kilo mu vermişsin? Kası mı gitmiş olmuş? Hı hı. Hı hı. Tamam, çok güzel. Hah, malzemem yanı sıra. Hı. Evet. Defa. Bize mektup gönderdi. Ya bir anla şunu. Üf. Anlıyorum. <laughs> Ay teşekkürler aşkım. Oğlum sen bizi yedi yirmi dört takip ediyorsun. Bence sen de yani bilmiyorum. Aslında var ya, sen diye olsaydın sana da yapışabilirdim. <laughs> Ben bendeki max mallık. Bunu eklemedim. <laughs> Ben bir aptal değilim. Sadece savaşmayı seviyorum aşkım. Aa sen. Belki de sen ama. Sen yaptın kesinlikle. Hadi yürü.
Ay sevdim ben bunu be. Kız acaba o zaman da reddetmeseydik de ben o zaman size sorunu siz reddedin ki reddet. Da hala bizden hoşlanıyor. Yok abi keşfetmeyi planlamıyorum ben şahsen. Ben şahsen o gerizekalı deli ayıya bulacağım ya da bunun kafasını keseceğim. Nasıl fikir? Niye? E tamam burada ol aşkım. Hah. Bir dakika lan. Bir dakika ben az önce e, gerizekalı gibi kıyafet değiştirir sanıp internette mini şey internet diyorum lan. Hile azıcık açmış olabilirim bir dakika. <laughs> Kusura bakmayın. Aa yapmadım. Bir şey mi? Burada da yapmayız bu arada. Yeter. Ekran yarışma. Abi altmış dokuz vermem tekrar öpüşün. Yok aşkım. Hadi canım vallahi mı? Ben de seni seviyorum. <laughs> Oha! Oğlum bir şey söyleyeceğim. Reynold'un aşağısını fark eden var mı aramızda? Hemen direkt üstünü çıkart. Abi biraz libidonu yavaş tutar mısın? Biraz libidonu yavaş tut. <clears throat> Allah'ım. Allah Delia'nın bin belası. Vallahi bin belasını güvenmemeliydik ona. Bir dakika lan. Kıyafet mi değiştireceğiz? Ne yapacağız? Çok şükür. Kim? Ne? Siktir. Ananı namı. Ananı namı. On numara beş yıldız bölümü hocam. Güzel lazım şimdi yazar bak. Laf etmem. Laf etmem yazarım ha. Yazarım da yazarım. Yazarım da yazarım. Burada benim merhameti arttırmam lazım ama ben reh- reh- merhametsiz bir insan olduğum için <laughs> arttırmıyorum farkındayım. Aa altmış iki etkin oldu. Bir şey söyleyeceğim. Kaç sezondur ben bunu oynuyorum? İki sezon vardı mı bakayım.